Kayıtta mıyız?
Tabii.
Ha?
Tabii.
Şu an kayıtta mıyız?
Evet.
Buradan sevenlerimizi bazen unutmamak lazım. Tedavide sınır ve sıkıntı hiçbir zaman yok. Olmadı da olmayacak da. Size gelsin. Saz çalıyor saz. Aşık Veysel misali.
Nemrud'un kızı.
Varex'e acı çektiren adam benim.
Bir şey sor. Biz isim verdik ama aslında sadece o kişiye değildi. Eski bin camiasınaydı o iş.
Ne o?
Meydan okuma.
Ya yok be kardeşim.
Ya karışsın ortalık, karışsın.
Yok baba. Yanlış söylüyor. Bizim kimseye meydan okumamız yok.
Ya karışsın istiyorum diyorum.
Hayır. Kimseye meydan okumuyoruz kardeşim. Biz meydan okuyacağımız adamı seçtik. O da bizim canımız ciğerimiz. O kadar. Çözüyorum. Tedaviye devam. Çekin el ikiye. Eski topaççılardan kim kalmış? Hasta işi ya. Var ya harbi.
Ama Varex benim yüzümü güldürüyor yani.
He? Bunlar trafiğe
Kapalı alanda olan...
kapalı.
Evet, çok kapalı.
Kesinlikle.
Acayip de kapalı.